Bülent Bey çok sıkıştırdı. Ama yani ben de boş değildim. Neredeyse benden özür dileyecekti. Merak etmeyin. Artık bizden şüphelenmezler herhalde.
Benlik bir durum mu var ki merak edeyim? Var mı Berkay? Endişelenmeli miyim?
Artık bitti. Hiçbir istediğinizi yapamam Ceyda Hanım.
Peki.
Sizden son bir alacağım vardı o zaman.
Tamam biliyoruz. Artık bugün geçti. Yarın hallederiz. Yalnız bana bak. Sen de bundan sonra benim yanıma çok sık gidip gelmiyorsun. O Serkan'a da dikkat ediyorsun, tamam mı?
Ceyda, bir bakabileceğim ya. Bir dakika.
Hayırdır, ne oldu?
Ya şu zehirlenme olayı var ya, dışarıdan değil.
Ha. Restorandan biri mi yaptı diyorsun?
Yani. Ya günahını almayayım diyorum da şu bizim Berkay var ya, biraz fazla yabani bir tip. Yani mutfaktaki herkesin birbiriyle az çok bir muhabbeti var, herkes konuşuyor ama onu hiç kimseyle konuşurken görmedim ben. Konuşuyorsa bir senle konuşuyor bir iki, o kadar.
Berkay mı yaptı diyorsun sen?
Yani böyle bir şey diyemiyorum işte, o yüzden sana soruyorum. Sence böyle bir şey olabilir mi?
Yani diyelim ki o yaptı. Ya niye yapsın böyle bir şey? Ne sebebi olabilir ki?
Yani rakiplerden bir tanesi sıkıştırmıştır cebine parayı, yapmıştır o da. Sayacak olduktan sonra o bir ton sebep var yani.
Yani sen böyle konuşunca benim de zihnim berraklaştı. Hayır, ben bunun birkaç tane şüpheli hareketini gördüm daha önce. Ama bir şey söylemedim. Ya Sinan'ı biliyorsun, toz kondurmuyor çalışanlarına. Ben gelip bir şey söylesem ben suçlu olacaktım.
Yani bana söyleseydin keşke.
Ne bileyim, yani düşünemedim. Üf, İyice tedirgin oldum şimdi. Hayır, hepimizin emeği var bu restoranda. Yani sen de hiç rahat değilsin, görüyorum. Bülent, ya bence biz Berkay'ı işten çıkarma durumunu bir düşünsek iyi olur.
Yok canım, o kadar değil ya. Yani bir dur bakalım, önce neyin ne olduğunu bir anlayalım. Sonra ona göre bakarız yani.
Neyse ben geçeyim.
Tamam.
Babaya haber vermeden mi çıkılıyor?
Baba seslendim duymadın. Ben sinemaya gidiyorum.
O zibidiyle.
Ay baba. Yani benim Tolga'yla ne işim olur?
Şu yüzünü gözünü de sil biraz, fazla sürünmüşsün.
Ya baba abartma. Bir allık bir rimel. Ya millet neler sürüyor.
Millet beni enterese etmez. Onların anaları babaları düşünecek onu. Hem senin yüzün zaten çok güzel be çocuğum. Bana bak. Ne diyeceğim? Hadi ne seyredeceksen tak şurada oturalım beraber seyredelim. Ben ne işi var gece yarısı kız kısmının sokakta ben anlamıyorum ki.
Baba saat 8:30.
Hiç de bile hava karardı, ay dede de gökyüzünde.
Ay abartma baba. Hadi ben çıktım. Beklemeyin beni, anahtarım var benim.
Onu geçirmeden evde ola. Bak gör kız evlat nasıl yetiştirilir. Onu bir dakika geçirirse benim adım Rıza değil. Sözümden bir kere bile çıkmadı bu çocuk benim.
Tabii canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.